Durum bu. Savaşın on ikinci gününde ilan edilen ateşkes öncesi İran ve İsrail yüzlerce füzeyle saldırı gerçekleştirdi. Peki masada kazanan ya da kaybeden kim oldu? Her iki ülkede saldırı öncesi ve sonrası ne değişti? Yanıtı haberimizde.
İsrail'in o dokunulmazlık algısı, demir kubbenin aşılamamazlık algısı aslında burada bir e, hani bir mitin yok oluşunu gördük biz.
İsrail başlattı. on iki gün boyunca iki ülke birbirine füze attı. Şimdi iki ülke Amerika Birleşik Devletleri'nin gölgesinde el sıkıştı. Peki savaşın kazananı kim oldu? Aslında her iki ülke içinde tam anlamıyla kazandı ya da kaybetti diyemeyiz. Evet, on iki günde bölgede belli dengelerde değişiklikler yaşandı. Örneğin İsrail tam anlamıyla vurulamaz algısını kaybetti. Peki ya barış süreci? Ateşkes demek barış demek mi? İşte bunu da zaman gösterecek. İsrail Orta Doğu'da sürekli tehdit ettiği ülkede nokta atışı yaptığını gösterdi. Ama kaybıysa onun vurulamaz algısının yıkılması oldu.
İsrail'e gelecek olursak kendi toplumu nezdinde bir güç gösterisi yaptı. Derin bir savaş tehdidinden kurtuldu. İran'ın askeri kapasitesine dair ciddi bir istihbarat topladığını ortaya koydu. İsrail'in kayıplarına gelecek olursak hani İsrail dünya siyasetinde barışçıl bir devlet imajını kaybetti.
Ya da işte bir güçlü bir e, aktörle karşı karşıya geldiğinde İsrail onu yenme noktasında ciddi sıkıntılar yaşadı.
Bundan sonra İsrail'de yaşayan yaklaşık dokuz buçuk milyon İsrail vatandaşı daha endişeli bir şekilde sokağa çıkacak.
İran'sa Amerika ve İsrail'e saldırabileceğini gösterdi.
İran e, İsrail'e bir saldırı düzenleyebileceğini e, ve buradaki A B D üslerine bir saldırı düzenleyebileceği potansiyelini ortaya koydu.
Bu da İran açısından caydırıcılığını tüm dünyaya gösterme e, kapasitesini ortaya koydu. E, kayıplarına gelecek olursak e, üst düzey komutanlarını, bilim insanlarını ve devlet adamlarını e, istihbarat zaafından da kaynaklanarak bu süreçte stratejik e, bir kayıp olarak e, karşılamak mümkün. Nükleer tesisler zarar gördü. Teknik ve güvenlik riskleri e, yükseldi İran'ın.
Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesi ise Trump açısından önem taşıyor.
Bu Trump açısından bir diplomatik prestij anlamı e, içeriyor. Amerika'nın kayıplarına gelecek olursak Amerika üslerine doğrudan İran tarafından bir saldırı yapıldı. Bu bölgedeki Amerika'nın savunma zafiyetini de göstermektedir.
Uluslararası hukuk açısından gelecek için büyük bir e, kayıp olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, A B D liderliğinde oluşturulan bu kurala dayalı sistem e, bizzat A B D tarafından, A B D yönetimi tarafından yok ediliyor adeta.